Buranın efsaneleşinde güçlü bir isim var. Dave on beş kırk beş elleriyle büyük toplar fırlatır. Gökyüzüne yükselir, yıldırımları çağırır. Onunla savaşmak cesaret ister, herkes korkar. Dave on beş kırk beş gücün ve cesaretin simgesi. Bobby'nin kardeşi Kevin'le yan yana. Ellerinde güç var, toplar ve yıldırımlar. Dave onun gücü her kalpte yankılanır. Boralo'nun sokaklarında Dave onun adımları. Gücüyle büyüler, herkesi etkiler. Düşmanlarını alt eder, elleriyle parlak. Dave on beş kırk beş efsanevi bir savaşçı. Her hareketi bir zafer, her adımı bir ders. Dave onun hikayesi her kalpte bir heves. Dave on beş kırk beş gücün ve cesaretin simgesi. Bobby'nin kardeşi Kevin'le yan yana. Ellerinde güç var, toplar ve yıldırımlar. Dave onun gücü her kalpte yankılanır. Her hareketi bir zafer, her adımı bir ders. Dave onun hikayesi her kalpte bir heves. Dave on beş kırk beş gücün ve cesaretin simgesi. Bobby'nin kardeşi Kevin'le yan yana. Ellerinde güç var, toplar ve yıldırımlar. Dave onun gücü her kalpte yankılanır. Gökyüzünde yıldızlar onun izini takip eder. Dave onun hikayesi her gece bir efsane yazar. Ellerinde yıldırımlar düşmanlarını alt eder. Dave on beş kırk beş her kalpte bir kahramandır. Boralo'nun sokaklarında Dave onun yankısı. Herkese umut verir onun güçlü nefesi. Onunla olmak hayatın en büyük şansı. Dave on beş kırk beş bir destan yazar yine. Dave on beş kırk beş gücün ve cesaretin simgesi. Bobby'nin kardeşi Kevin'le yan yana. Ellerinde güç var, toplar ve yıldırımlar. Dave onun gücü her kalpte yankılanır. Bu şarkı Dave on beş kırk beşin hikayesini anlatır. Boralo da gücün izini bırakır. Ellerindeki güç ve cesaretiyle herkesin kalbinde. Dave on beş kırk beş sonsuza dek hatırlanacak bir isimdir. Boralo'nun kahramanı adı Dave on beş kırk beş. Elleriyle büyük toplar fırlatır. Kimse ona erişemez, gökyüzüne yükselir, yıldırımları çağırır. Onun gücüyle savaşmak herkes için bir kabustur. Dave on beş kırk beş fırtınaların efendisi. Bobby'nin kardeşi Kevin ile yan yana. Ellerinde yıldırımlar, toplar ve güç. Dave onun fırtınası her kalpte yankılanır. Boralo'nun sokaklarında Dave onun adımları. Gücüyle büyüler, herkesi etkiler. Düşmanlarını alt eder, elleriyle parlak. Dave on beş kırk beş efsanevi bir savaşçı. Her hareketi bir zafer, her adımı bir ders. Dave onun hikayesi her kalpte bir heves. Dave on beş kırk beş fırtınaların efendisi. Bobby'nin kardeşi Kevin'le yan yana. Ellerinde yıldırımlar, toplar ve güç. Dave onun fırtınası her kalpte yankılanır.
Gökyüzünde yıldızlar onun izini takip eder. Dave onun hikayesi her gece bir efsane yazar. Ellerinde yıldırımlar düşmanlarını alt eder. Dave on beş kırk beş her kalpte bir kahramandır. Boralo'nun sokaklarında Dave onun yankısı. Herkese umut verir onun güçlü nefesi. Onunla olmak hayatın en büyük şansı. Dave on beş kırk beş bir destan yazar yine. Dave on beş kırk beş fırtınaların efendisi. Bobby'nin kardeşi Kevin'le yan yana. Ellerinde yıldırımlar, toplar ve güç. Dave onun fırtınası her kalpte yankılanır. Bu şarkı Dave on beş kırk beşin hikayesini anlatır. Boralo da fırtınanın izini bıt.